Evet değerli ve sevgili arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Evet arkadaşlar, BayRock TV ailesi. Evet, oyun mekaniklerini anlatan çok kısa bir eğitimimiz var. Sonrası mağazanı devasa bir perakende şirketine dönüştürmeye tamamen hazır olacak. Kapalı abi, hiç gerek yok. Markete gelelim abi, ne kadarımız var? 1500. Hiçbir şey yok abi. Ekipmanlar, kasa, depo rafı. Tamam. Şimdi abi çalışanlar, genişletme, banka, envanter, duvar kağıdı, sözleşmeler, pembe kort tişört, sarı kort tişört. Tamam abi. Markete yeni ürünler mevcut. Hadi bakalım. Nereden bulacağız? Tam sürümünde kasiyer ve stokçu işe alabilirsiniz. Evet. Şimdi bunları al. Bunu al. Evet. Geldi malzemelerimiz. Bunları satacağız. Tamam abi. Veya şuraya G ile bırakalım. Alsın abi. Ya da boş ver. Al abi. Böyle köşeye bırak. Sarı tişörtümüzü de şuraya yerleştirelim. Sonra satışa başlayacağız. Beyaz şuraya. Sarılar burada. Hadi açalım bakalım. Evet, bir ürünün fiyatı belirlenmedi. He, tamam, belirleyelim. Envanter, sepet ekle. Önceki sayfaya dönmek için tamam. Fiyatı nasıl belirliyorduk? Şöyle yapalım abi. Sözleşmeler, geç, envanter, mağazanda fiyatı buradan belirliyormuşuz. 5, 3. Deneme kabinleri kullanım dışı veya önlerinde uzun kuyruk diyoruz. Okey, tamam. O zaman şöyle yapalım. Market, ekipman, duvar rafı, geç. Mega duvar rafı diyor. Ne kadar? 8 dolar. Alayım hanımefendi. 8. Efendim güle güle kullanın. 2.98. Burası sol tarafta daha şey olmuş ya. Sağda olaydı iyi olurmuştu mesela. 76 onayla. Evet, 5.76. Hadi bakalım. Sıradaki kasaların kullanım dışı olması veya önlerinde uzun kuyruk olması nedeniyle müşteri bekliyor. 2.98. 55. 5 dolar al abi. Efendim hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. 7.5 6 7. Ha yok.
Evet efendim. Güle güle, yine bekleriz. Mağazan yükseldi, okey. Efendim hoş geldiniz. 17 10 5 6 7. Efendim bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. Efendim kusura bakmayın. Kasiyerimiz yok bugün. Evet. Alalım abi şöyle. Tamam abi, bunu da anam attık mı lan? Gitti mi lan? Ah lan. Evet, günümüzü bitirelim o zaman. Ve gelir diyor 75.02, tedarik maliyetleri, kira maliyetleri. Oh ne güzel. Abi maliyetleri kurtarmıyor. 50 yap. Tavsiye edilen 14. 15 yapalım.
Bu da 13 diyor. 15 yap. Hadi bismillah açalım dükkanı bakalım. Evet, giysi rafı 100 dolar. İkili giyim rafı 300 dolar. Üçlü giysi askısı. Şapka rafı 350 dolar. Duvar rafı. Efendim hoş geldiniz. Alayım. Size çok yakışacak bu arada. Efendim hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Askerimiz bugün izinli, ben çalışıyorum bugün. Umarım verdiğimiz hizmetten mutluluk duyarsınız. Evet buyurun efendim, hoş geldiniz. Efendim bugün kasiyer izinli ve ben sizinle ilgileneceğim. Bilginiz olsun. Evet efendim hoş geldiniz. Geçen Ayşen teyzeye gördüm. Sizden bahsetti. Ama siz niye böyle yapıyorsunuz? 30.00. Var mı artıran? Şu arkadaş şuradan gel. Aldık abi. Bunu aldık. Sarı yok. Hocam şunu da gel ve yerleştir. Okey. Efendim hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ne diyor? 20 dolar vereceğiz. Evet, sıradaki 30. 70 50 70. Efendim hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Bu arada ismi değiştiriyoruz. BTV Shorts. Efendim hoş geldiniz. Kusura bakmayın. Sizi beklettiğim için üzgünüm. Buyurun abi. Buyurun efendim. Kredi kartı okey. Tabii. Seve seve alayım. Teşekkürler. Ne diyor? Para üstü 20. Buyurun abi. Sıradaki efendim. Hoş geldiniz. Saçlarını nerede yaptırdın? Öğrenebilir miyim hanımefendi? Benim de bir arkadaşım var da ona yakışacağını düşünüyorum. Ama siz beni hiç dinlemeden, tınlamadan gittiniz. Ayıp ediyorsunuz ama. Anam sarı tişört kalmamış. Elimiz işte gözümüz oynaşta değil yani. Çalışıyoruz biz burada bak. Hanımefendi kusura bakmayın. Yapacak bir şeyimiz yok çünkü. Ha, eleman da işten çıktı. Para verdiğimden değil. Yeni nesil gençler işte ne anlatabilirsin ki? 15 ya da parayı verdim ama o parayı kabul etmedi. Ha, etmeyince de ben de şimdi para üstü istemiyorum. Hadi güle güle. Efendim biraz bekleteceğim sizi. Bitti mi? Tamam. 35 20 35. Evet, mağazamız XP'yi yükselttik. Evet, şuradan da siparişlerimizi verelim artık değil mi? Hocam şuradan gel markete. Efendim hoş geldiniz. Kredi kartıyla ödeyeceksiniz. Peki. Hemen yardımcı olalım. Beyefendi hoş geldiniz. Alayım kartınızı. 30. Güle güle. Evet, hemen şuradan şey yerleştirelim şunları. Beyaz buraya. Evet. Buradan gel abi sarıya. Müşteriyle ilgileneyim, hemen onu atacağım. Efendim hoş geldiniz. 30 dolar verdi. 20 dolar vereceğiz. Buyurun.
Evet, bunu da atalım çöpümüze. Hatta bir tane raf alalım abi. Bir markete gel. Ekipman, giysi rafı, ikili giysi rafı alayım. Üçlü giysi askısı, ikili ayakkabı rafı. 1200 istiyor. O yüzden birini şutlamamız gerekiyor. O zaman bunu almayayım. Şöyle yapıyorum. Gel abi. Şunu aldık. 700 etti. Tamam, yeter. Gün sonu nerede biliyorum. Ama şey yapamıyoruz mu? Yapamıyoruz. Evet, bugünkü karımız 495, tedarik 116, kira bedeli, kira maliyeti de 120, 240, 259 dolar kazanmışız. Allah bereket versin, ne diyelim. Şimdi gel abi, giysi rafını alma. Bir tane de ondan alalım. Para kalmadı. Mükemmel, değil mi? Şuraya da at abi. Hocam şunu da şöyle yapsak. Sonra gel abi. Bunu da atalım. Gel abi. Sen de şöyle yapalım. Seni de çöpe salladık. Gel abi şimdi. Evet. Bu da tamam. Bir tane kaldı. Bunu da zaten atarız şimdi. Çok güzel abi. Al abi. Bunu da attık. Şunu da abi sallayalım. Evet. Şimdi hadi açalım dükkanımızı. Müşteri kaybetmeyelim. Saat 9 olmuş. Hatta hocam şunu da alalım. Gel bakayım soyunma kadın. Gel bakayım. Şurada olsa iyi, güzel. Burası iyi. Şurayı da doldururum şimdi ben. Evet, müşteriler gelsin. Merhaba. Bu arada bunun maliyetini abi yükselteceğiz. 20. Millet parayı o zaman 18. Yine mi pahalı? 16 yapalım o zaman. Efendim hoş geldiniz. 85, 50, 70, 85. Efendim hoş geldiniz. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. Mağazamızda indirimler var. Kaçırmayın derim. 16 yapalım o zaman. Şuradan 34 verelim. Efendim bizi tercih ettiğiniz için teşekkürler. Alayım. 34. 15, 6, 7, 8. Hadi bakalım. Hadi buyurun efendim, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Eğer abone olmadıysanız da abone olmayı unutmayınız efendim. Teşekkürler. 50, 60, 5, 5, 3 çok, 6, 7, 8. Buyurun. Yine bekleriz. O zaman ön 4. 4. Efendim hoş geldiniz. Evet 16. Ya maliyeti kurtarmıyor abi ya. Yapacak bir şey yok hanımefendi. Maliyetler yüksek. Elektrik, su faturası. Ben ne yapayım? Efendim maliyetler yüksek olduğu için fiyatları biraz yükselttik. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Çünkü bu olmazsa olmazımız. Efendim hoş geldiniz. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkürler. Kanalıma hala abone olmadıysanız abone olabilirsiniz. Olmayanlara da şey yapıyorum. Olmayabilirsiniz, normal. Ama yani bir emek olduğu için sizinle buluşturmak istiyorum arkadaşlar bu tarz oyunları. Umarım keyif almışsınızdır. Efendim hoş geldiniz.
Evet, günü bitirelim abi. Evet, eksi 448 gitmiş. Kira maliyeti 120, ekipman maliyeti 700 ve 76 lira 76 dolarla 76 XP ile yeni bir güne başlıyoruz arkadaşlar. Evet. Evet değerli arkadaşlar. Güzel. Evet arkadaşlar, bu arada kanalıma hala abone olmadıysanız abone olmayı, bildirimleri açmayı ve aklınıza gelecek bütün soruları cevaplamaya hazırım. BayRockTV'de kalın hepiniz. Hoşça kalın. Yani bence bu kadar yeter diye duruyorum. Hani videonun uzaması izleyicileri sıkabiliyor. O yüzden arkadaşlar bu kadarcık yeter. Bunu gerçek versiyonu çıktığı zaman da oynayıp sizinle beraber deneyimleyeceğiz. İzleyenler için sonsuz teşekkürlerimi sunarım. İyi ki varsınız, iyi ki yanımdasınız. BayRockTV'de kalın hepiniz. Tekrardan hoşça kalın. Başka videolarda görüşmek üzere. Sizleri çok seven BayRockTV abiniz, yani Muhittin abiniz diyebilirsiniz ya da kardeşiniz. Siz seçirsiniz, siz seçin. Hadi görüşürüz.